Kerem Sarıkaya Brawl Stars şarkısı. Bro, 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 Stars, Star, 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 her, her, p, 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 her, her, p, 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 e, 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 bro, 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 sat, kara kelgedan, bulu kara gergedan, bulu kara gergedan, bulu bulu kara kara gergedan. Hava bugün çok bulutlu, ya ya. Bul gel benimle savaş, po po po. Hava bugün çok bulutlu, lu, lu. Bul gel benimle savaş, po po po. Her gün bir Brawl Stars atarız. Atarız, atarız. Bula iki çift o pu pu pu. Pu pu pu. Bula iki çift atarız, pu pu pu. Pu pu pu. Her gün bir maç, bir şart, kupa kas. Her zaman. Zengin olursun size, arkadaşlarınız bir şey demez. Brawl Stars. Her gün oyna Brawl Stars. Her gün oyna Brawl Stars. Hep benimle al. Hep benimle ol. Takım ol, takım ol. Oyna istersen takımsız oyna. otuz dört. Her bir karakterde elliden fazla, elliden fazla, elliden fazla karakter, karakter, karakter var. Her gün Brawl Stars, Brawl Stars, Brawl Stars. Her gün Brawl Stars, Brawl Stars, Brawl Stars. Oyna bir şart. Kupa kas. Arkadaşlarınız size bir şey demez. Bunlar nasıl yaptım bunları? Dersiniz ki başarımla yaptım. Her gün Brawl Stars sonra oyna benimle ol. Brawl Stars, Brawl Stars. Her gün oynamak şart. Brawl Stars, Brawl Stars. Her gün, her gün oynamak şart. Brawl Stars, Brawl, Brawl Stars. Her gün oynamak şart. Her gün oynamak şart. Olmazsa yok. Yok, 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 yok. Şu kapatı unutma. Şu like'ı ve aboneyi unutma.